Hematoloji ve onkoloji servislerinde tedavi gören öğrenciler de karnelerini Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yapılan törende aldı. Eğitimlerine hastanede açılan sınıflarda devam eden çocuklar karnelerine kavuşmanın mutluluğunu yaşadı. Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın ortak projesiyle hastanelerde kurulan sınıflar mezunlarını vermeye başladı. Öğretmenim Elimi Tut projesi kapsamında Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde düzenlenen törene Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Osman Sezgin de katıldı. Hematoloji ve onkoloji kliniklerinde tedavi gören 62 çocuk için karne ve mezuniyet töreni düzenlendi. Çocuklara karne ve hediyeleri dağıtılırken mezun olan 29 öğrenci de keplerini havaya atarak mezuniyet sevinci yaşadı.
Karne alan sevgili öğrenci arkadaşlarımız.